Beyond Borders, sınırları aşıyoruz sanma ve.
Adım Belgin Cengiz, İstanbul'dan geliyorum. Hrant Dink Vakfı'nın desteklemiş olduğu seyahat fonuyla buradayım. Bir hafta boyunca çok fazla insanla görüştüm. Bu insanların hemen hemen hepsi Türkiye'nin çeşitli illerinden buraya göç etmiş insanlardı. Ve bunlarla hikayelerini konuştum. Niye gelmişler? Nasıl gelmişler? Nasıl bir göç yolu izlemişler? 1915'te ne olmuş? Ailelerine ne olmuş? Kendilerine ne olmuş? Benim açımdan tabii çok etkileyici bir süreçti çünkü bir kere Yerevan'da olan herkesin hemen hemen Türkiye'nin özellikle Mezopotamya coğrafyasından buraya geldiklerini anladım. Hemen hemen hepsiyle ortak gelenekleri paylaştığımızı, ortak bir yaşam algısı içinde yaşadığımızı anladım ve ne yazık ki onların dertleriyle biraz geç buluştuğumuzu fark ettim. Aslında bu dertler biraz ortak sorunlarımız. Sınırları aşıyoruz.